Mayıs ayında inşallah Ramazan bayramından sonra daha doğrusu yine bu toplantıyı imarla alakalı bir toplantı yapacağız. Kartepe Belediyesi ev sahipliği yapmak istiyormuş. İnşallah Kartepe Belediyesi'ne misafir olarak gideriz, toplantıyı yaparız. Dönüşümle alakalı bir takım çalışmalar yapıyor. Ama şöyle, bizim şu an Kocaeli'de tamamında özellikle riskli olarak addettiğimiz, riskli olduğunu düşündüğümüz alanların tamamında kamuyla beraber bir dönüşüm mümkün değil. Şehrin tamamını dönüştürebiliriz. Ne bir şey. Peki bu nereye akıyor? Ya diyelim ki bir dere yatağı, kuru bir dere yatağını dolduruyor. Ya yan tarafta işte diyelim ki başka bir mülkiyet varsa o mülkiyete doğru akıyor. Ya da genelde ormanın kenarındadır. Ormana doğru akıyor.
İsteyen var ise beraber değerlendirelim istiyorum açıkçası.
Şu kolon konusunda var başkanım benim söyleyeceğim bir şey.
Buyur başkanım.
Bir ışık.
Tepede şimdi farkındadır. Her soruyu direkt planlarına kalacak. Kars 24 Kars, 168 Kars.